İyi akşamlar baba.
Neredeydin bütün gün?
Teyzemlere gittim. Derya ile konuşacak çok şey birikmiş. Vaktin nasıl geçtiğini anlamadık. Sen yemek yedin mi? Ben çok acıktım.
Artık teyzenlerde yemek yenmiyor muymuş?
Bütün gün evde durmadık babacığım. Akşamüstü dışarı çıktık. Ben de dışarıda yemek yemek istemedim. Şimdi müsaade edersen mutfağa gidip bir şeyler atıştıracağım. Afiyet olsun Oğuz. Oo, Hanife sarma mı yapmış?
Buyur ablacığım, ben bitirdim zaten. Hemen sana da şey yapayım.
Gel Oğuz gel. Bizim seninle konuşacaklarımız var. Şimdi sana bir şey soracağım ama bütün bu konuştuklarımızın hepsi aramızda kalacak. Kimse bilmeyecek. Sabri abi, özellikle de babam. Kimsenin haberi olmayacak, anlaşıldı mı?
Ya ablacığım.
Oğuz, lafımı kesme. Kimse bilmesin dememin sebebi babamı korumaya çalışmak.
Anlamadım ablacığım. Babanızı neyden koruyacaksınız ki?
Oğuz bak, benim bir konudan emin olmam gerekiyor. Ama ben her şeyi öğrenip ondan emin olana kadar konu ortaya dökülsün istemiyorum. Ki babamın başı belaya girmesin. Yani bunun sonunda hiçbir şey olmasa bile de babam boşu boşuna üzülmesin. O yüzden önce ben emin olayım ki sonra babama anlatabileyim. Anladın mı?
Ya abla vallahi bir şey anlamadım ama gizli diyorsan ona eyvallah.
İyi. Senin adliyede tanıdığın var mı?
Yok abla, nereden olsun? Ama mevzuyu anlatabilirsen belki bir çare buluruz hani.
Bu Burak'ın bastığı düğün var ya. Benim o düğünün görüntülerine ihtiyacım var. Polis el koymuş, dava dosyasındaymış ama bizim o görüntüleri bir şekilde almamız lazım.
Ya ablacığım, yani sen daha iyi bilirsin belki ama bunun için adliyeye gitmeye gerek yok ki. Düğün görüntüleri değil mi bu?
Evet.
E tamam. Kameramanda bir kopyası vardır kesin.
Kapatmıştır şimdi bu saatte. Yarın sabah erkenden hazır ol, seninle görüntüleri almaya gideceğiz. Bu arada kimse bilmeyecek, anlaşıldı mı?
Tamam.
Aşk olsun Mithat Bey. Melek Hanım'ı neden getirmediniz?
İş konuşacağız diye akıl edemedim.
Canım ne olacak? Biz de içeride kadın kadına laflardık biraz. Bir dahaki sefer onu da getirin lütfen.
Elbette.
O zaman ben sizi yalnız bırakayım.
Sevkiyat ne durumda?
Yarın sabah yola çıkacak. Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Salman'ın bize olan güveni sarsılmış. Adam ödemenin yarısını yapmış.
Tırlar sınırı geçince kalan yarısını da yapar. Endişeye mahal yok Mithat.
Tabii tırlar sınırı sağ salim geçebilirse.
Sen ne demek istiyorsun Mithat? Daha açık konuşsana.
İşi Burak'ın yönetmesinden tedirgin. Çocuğa çok fazla yükleniyorsun. Dün gece olanları duydum. Böyle şeyleri hazmetmesi çok da kolay değil. Bir hata yapmasından korkuyorum.
Bir gün babasının yerine geçecekse eğer bu tür krizleri yönetmeyi bilmeli. Olan biteni düşünüp beynini yiyeceğine beynini bu işi çözmek için kullansın.
Sen oğlunu hayata döndüreceksin diye sevkiyatı riske atmanı doğru bulmuyorum. Bir aksilik çıkarsa bunu ortaklara izah edemezsin.
Hiçbir aksilik çıkmayacak. Sen rahat ol Mithat amca. Ortaklar demek, konsorsiyum demek. Konsorsiyum demek, Ersoylular demek. Aksilik çıkaran, arkamızdan iş yapan, bize tezgah açan, durduk yere vızıltı çıkaran kim olursa olsun ben onun kafasını koparırım. Sen tatlı canını sıkma Mithat amca.
Full depo libido, habire patinaj, babaya manevra.
Fatih adam çıkıyor.
Dayıya şantaj, makarada fukara.
Tamam. Unutma ilk ışıklarda.
Telli bobinaj, arabada çanta, janta nikelaj.
Ben de.
Kara kutu telsiz,
İyi geceler Yaşar Bey.
Sana da koçum.
yersiz, bizi ele verdin.
Ya Yaşar, niye bu kadar erken çıktın?
Hiç habersiz uyandım alta, gitti bensiz kapalı
Ne güzel eğleniyorduk.
Yarın sabah önemli işlerim var kızım.
kısım. Burada hepimiz.
Şişt. Hem daha eve gideceğiz, güreş tutacağız. Anca kız. Erken uyumam lazım, uykumu almam lazım.
Kapağıma kara üstü galata, frene asıldım.
Geç bakayım.
Koktu balata, ters yola saptık. Koptu şamata, raconu şaşırdık. Çöktü şebeke.
Fatih korumaları koparınca sen devam et abi. İleride yol daralınca çökeceğiz.
Bizim zevzek işini becersin de gerisi kolay aslan.
Fulle libido, habire patinaj, babaya manevra. Dayıya şantaj, makarada fukara. Telli bobinaj, arabada çanta, janta nikelaj. Kara kutu telsiz, öttü yersiz. Bizi ele verdin, hiç habersiz.
Sabaha kadar eğleneceğiz, söz.
Bensiz, kafana kısıldı.
Haydi bakalım. Buyur buradan yak.
Cavit, git bak bakayım arkada neler oluyor.
Ne yapıyorsun kardeşim sen be ya? Bir de taksici olacaksın.
Şebeke.
Bittim ben abi, bittim. Babam beni mahvedecek. Adam patron beni mahvedecek abi, öldüm ben, mahvoldum abi. Abi patron beni öldürecek abi, baksana abi halimize bak abi.
Geçmiş olsun.
Abi. Abi sağ ol abi, abi arabanın haline bak abi, abi bittim abi.
Ya ciks işte ciks. Adamın ağzı gibi ayağının da ayarı yok ki. Arkadan hafif dokundur dedik, bodoslama girdi yahu.
Abi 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 ne diyor abi, görmüyor musun abi, arabanın haline bak abi.
Tamam kardeşim, ver numaranı arkadaşlara. Hallederiz.
Abi tutanak tutmamız lazım, gözünü seveyim abi ya.
Cavit, gidelim biz.
Zabıt mabıt neyse tutun. Sonra da eve gelirsin.
Tamam abi.
Allah razı olsun abim benim, Allah razı olsun. Abi sizde tutanak var mı abi?
Ne biçim taksicisin ulan sen?
Dur abi bakayım hemen abi, bekle abi. Abi bakayım abi.